Merhaba arkadaşlar. İki kişi bir oyunda kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars oynuyoruz. Bugünkü konuğumuz okul arkadaşım Yağız. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün üç tane çift hesaplaşma atarız. Sonra da savaş topu oynayıp videomuzun sonuna geliriz arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Hazır var Yağız. Arkadaşlar, ileride Discord sunucusu kurmamızı istiyorsanız eğer ki bu videoya kaç like gelsin Yağız? <laughs> Tamam, hadi beş like gelsin arkadaşlar bu videoya. Eğer ki bu videoya beş like gelirse arkadaşlar Discord sunucusu kuracağız. Sıkıntı yok. Ben alırım, ben alırım. Hepsi de öldü zaten. İyi. Arkadaşlar, ben hesabımda geliştim. İlk videomuz olan Brawl Stars oyunu bilirsiniz arkadaşlar. O videoda şeydi. Bu kadar gelişmiş değildim. Artık haritalar falan da yapıyorum. O haritalarda sizler de beraber oynayabiliriz. Kulübümüze gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Kulübümüzü de göstereyim hemen size. Arkadaşlar, bu kulübe gelirseniz eğer ki bizi aktif gördüğünüzde bize istek atın. Eğer ki e, kabul edecek bir şeyimiz varsa durumumuz kabul ederiz. Hemen şuradan kulübümüzü gösteriyorum. İki kişi bro arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu kulübe katılmayı unutmayın. Evet, devam edelim. Hazır ver ya. Hı hı. Efendim? Eğer ki biz şöyle bin veya iki bin takipçiye ulaşırsak neden olmasın? Yani bir şey olsun, gelişeyim YouTube'da. Neden olmasın, ben yaparım. Yağız, öleceğim, yardım et Yağız. Öldüm arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de geleyim. Buraları göstermeyeyim size. Evet arkadaşlar, doğdum. Sadece şimdi Mortis kaldı. Mortis'le bir kişi. Ölme, dikkat et. Ben Mortis'e vurdum. Abo. Abo.
Ben
Arkadaşlar çok iyi oyun dönüyor. Biz dokuz yüklüyüz. Onlarda bir on dört bir de yedi yüklü var. Kesin bu maçı alamayacağız.
Alacağız, alacağız, alacağız.
Yok kanka, nasıl alacağız?
Alacağız. Çek ultiyi.
Vur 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 vur. Vur vur vur. Aa! Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Çok fena kaçırdı.
Harbiden. Hadi bir karakter değiştirelim. Üç el olmasın ya çift hesaplaşma. Videonun beşinci dakikasında çift hesaplaşmayı bırakırız kanka. Savaş topuna geçeriz.
Tamam. Buradan kaç kaç bir karakter değiştirme yapalım.
Aynen.
Ama nasıl?
Evet. Son şanstı kanka. Ben de şey varken, elmasım varken alayım dedim. İndirime girmiş. Ha, arkadaşlar bu arada siz de hemen bakın bir Brawl Stars'ınıza. Belki sizin de taşınız vardır. Hemen alabilirsiniz tıknazirli. Son bir on günü var diye hatırlıyorum.
Bugün mega kutu geldi biliyor musun arkadaşlar?
Ne?
Bugün mega kutu geldi.
Kanka sesin gelmiyor senin.
Bugün ücretsiz mega kutu geldi.
Aynen, bugün ücretsiz mega kutu geldi. Onu da açmadıysanız eğer. Hemen ilk başta bu videoyu izleyin, bir like atın.
Hatırlatalım.
Zaten abone olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. İlk dördü videomu izleyenler. Ama olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Yorum yapın. İlerleyen zamanlarda Among Us yayınları falan açacağım arkadaşlar. O yayınlara katılmayı unutmayın. Ya son hesa- hesaplaşma oynayalım, sonra savaş topuna geçelim. Tamam mı?
Ben karakterimi değiştireyim.
Hazırım. Evet arkadaşlar, bu maçtan sonra savaş topuna geçeceğiz.
Ben kanka ben biraz biriktirip sana vereyim mi hesabı?
Bana vereyim mi hesabı? Yok kanka, gerek yok.
Yok, biraz biriktirip
Kutu, kutu açılımı için mi? Brawl Pass'ten. Sonra düşünürüz ya onu. Şimdi biz videomuzu çekelim de. Arkadaşlar tam odaklandık. Neredeyse hiç birinci olamayınca şey olduk biz. Sinirlendik. Şurada bir bin alıp arkadaşlar size gösterip öyle çıkacağız. Savaş topuna öyle geçeceğiz.
Ya sesin gelmiyor, biraz daha bağır arkadaşlara sesin gitsin.
Tamam arkadaşlar. Yolunda bırakıyor. Ve zirvesi bırakalım da.
Aynen, hadi savaş topuna geçelim.
Hadi let's go.
Hadi hadi let's go dediğin gibi konuşsana. Öyle geliyor sesin.
Let's go.
Aynen. Savaş topundayız. Hazırım. Yok, karakterimi değiştireyim.
Ben de hemen karakter.
Arkadaşlar çıkar mı? Küçük kutu kanka. Savaş kutusu. Açtım. Hiç çöp. Hadi hazırım.
Arkadaşlar net kazanacağız.
Net net. Frank'le ben ortaya bir ultimi çakayım arkadaşlar. Siz de bu taktiği yapın. Yani bu taktiği bilmeyen yoktur herhalde Brawl Stars oynarken, değil mi?
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Yağız odaklandı, sadece öleceğim diyor. Ya hiç kullanamadım Frank'i bu el. Yok, atamazlar atamazlar, hadi. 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 Attırma. Attırma. Ha, ki, ki, ki. Hadi. Arkadaşlar kıyasıya bir mücadele. Çok iyi.
Allah
Kanka ben videoyu dondursam mı ya? Çok uzun olacak.
Neden?
Savaş topu çok uzun sürüyor. İlk golü attıktan sonra göstermeye devam edelim. sekiz dakika oldu çünkü.
Ama kanka, kanka, kanka.
Ha?
Bu derseniz.
Evet arkadaşlar, ilk gol atıldı. O yüzden tekrardan başlattım. Hadi. Arkadaşlar biz de bir gol atalım. At at at. Yok arkadaşlar, yenildik. Arkadaşlar belli seçilen haritalardan oynayalım. Ya seçilen haritaları açar mısın?
Ben geçiyorum.
Nasıl yeniyoruz ya? Hangisi yakırsa elmas yapacak.
Elmas kapmaca açacaksın kanka, zorunlu. Hazır.
Evet. Ne seçeyim?
Ee, bekle ben de bunu seçmeyeceğim. Ben Bibi alayım.
Tamam, ben de alayım.
Sen de uzakçı karakter al. Bibi yakıncı ya.
Amber olur mu?
Tamam hadi hadi hızlı başlat.
Hemen kanka.
Hadi başlat.
Canlı sakızı.
Arkadaşlar video on bir dakika olur büyük ihtimalle.
Bir elmas kapısı.
Hı hı.
Drible.
Bu bitsin, videomuzu bitirelim arkadaşlar.
Abi telefon attı.
Ne diyorsun?
Olmaz kanka. Tamam. Tamam geldim.
Vur vur Yağız vur.
Aldım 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 aldım. Kaçtım.
Çok iyi. Ben ortadayım.
Tamam, ben de geleyim yardım.
Gel.
Ortada başladım.
Arkadaşlar video ben burada videoyu bitirelim ya. Arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de yorum yaparsanız bizi çok sevindirirsiniz. on bir dakika olmak üzere. Arkadaşlar ben bunun sonucunu şey yazarım açıklama kısmına. Hadi arkadaşlar sağlıkla kalın. Bir şey demek istiyor musun? Kapatıyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hep,
Like atmayı unutmayın.
hepinize güle güle.